Merhaba sevgili arkadaşlar. Sınav rotasına hoş geldiniz. Sınava 5 kala tekrarları ile ÖSYM'nin 2024 sınav rotasını birlikte belirleyeceğiz. Evet, birinci tekrarımız Türkiye'nin coğrafi konumu ile ilgili. Türkiye'nin coğrafi konumu dediğimizde ÖSYM her yıl burayla ilgili bir tane soru soruyor. Coğrafi konum kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Bunlardan birincisi matematik konum, diğer bir ifadeyle mutlak konumdu. Herhangi bir noktanın paralel ve meridyen ağlarına göre belirlenen konum idi. Yani aslında bir şehrin veyahut da bir noktanın dünya üzerindeki adresini belirlemek idi. Özel konum, göreceli konum ise herhangi bir noktanın kıtalara, okyanuslara, komşularına, sınırlarına, denizlerine, boğazlarına, yer şekillerine göre konumuna tamamen biz ne diyorduk? Özel konum diyorduk. Matematiksel konumun sonuçları dediğimizde kendi içerisinde dörde ayıracağız. Bunlardan birincisi Türkiye Kuzey Yarımküre'de ve aynı zamanda 36-42 kuzey enlemleri arasında yer aldığı için bu durumun sonuçlarını apayrı bir şekilde inceleyeceğiz. Ve Türkiye yengeç dönencesinin dışında yer alan bir ülkedir. Bu durumun sonuçlarını apayrı inceleyeceğiz. Türkiye orta kuşak ülkesidir. Bu durumun sonuçlarını apayrı bir şekilde inceleyeceğiz. Ve son olarak Türkiye Doğu Yarımküre'de 26-45 doğu boylamları arasında yer alacaktır. Bu durumun sonuçlarını apayrı inceleyeceğiz. Evet, öncelikle Türkiye Kuzey Yarımküre'de 36-42 kuzey enlemleri arasında yer aldığı için bu durumun sonucunda ortaya neler çıkacak onları konuşmaya başlayalım. Arkadaşlarım, dünyaya güneş ışınları bir demet halinde gelir. Dünyaya güneş ışınları bir demet halinde geliyor ise ekvator ve çevresine sürekli güneş ışınları dik ve dike yakın gelirken kutuplara doğru gidildikçe bakınız güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı gitgide ne oldu? Küçüldü. Aslında benim en önemli temel maddem buydu. Özellikle ekvatordan kutuplara doğru gidince güneş ışınlarının yeryüzünde düşme açısı küçülüyor ise bunu Türkiye endeksleyelim hemen. Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe güneş ışınlarının yeryüzünde düşme açısı küçülür. Dolayısıyla sıcaklık ortalamaları azalacaktır. Yani Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe, Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe sıcaklık ortalamaları yıl boyunca azalış gösterecektir. Sıcaklık azalırsa tabii ki buharlaşma ne olacaktır? Azalacaktır. Ve denizlerdeki tuzluk oranı da yine azalış gösterecektir.
Ki aynı şekilde Akdeniz'e girdiğinizde plaja çıkın, birkaç saniye sonrasında hemen üzerinizde beyaz tortular kalır, onlar tuzdur. Ama Karadeniz'de yüzdüğünüzde böyle bir durum söz konusu olamaz. Çünkü Karadeniz'in tuzluk oranı çok daha düşüktür. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe yerleşme, tarım ve orman üst sınırı, maki üst sınırı, yükselti sınırı alçalır. Diğer bir ifadeyle azalır demeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının yeryüzüne düşmesi küçülüyordu. Sıcaklık azalıyordu. Dolayısıyla Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için yıl boyunca erimeyen karları görebilmek için benim 4000 metre yükselmeme, hatta 3000 metre yükselmeme gerek yok ki. Daha alçak kesimlerde Karadeniz'e doğru gidildikçe daha alçak kesimlerde kalıcı kar sınırını görebilirim. Peki bunun dışında yerleşme üst sınırını ve tarım üst sınırını, orman üst sınırını yine aynı şekilde kuzeye doğru gidildikçe alçaldığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Aynı şekilde güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının yeryüzüne düşmesi küçülüyor ise gölge boyları da ne yapacaktır? Uzayacaktır. Tarih fark etmez arkadaşlar. Daima güneyden kuzeye doğru gidildikçe gölge boyları ne yapar? Uzar diyeceğiz. Çünkü güneş ışınlarının yeryüzüne düşmesi küçülüyordu. Ki aynı şekilde güneyden kuzeye doğru gidildikçe yerin merkezine olan yakınlığımız artacaktır. Dünya geoid olduğu için yer çekimi kuzeye doğru gidildikçe artış gösterecektir. Gece ile gündüz arasındaki süre farkı artış gösterecektir. 21 Haziran'da en uzun gündüz Sinop'ta. 21 Aralık'ta en uzun gece yine Sinop'ta. O halde gece ile gündüz arasındaki süre farkının en fazla olduğu yer Sinop olacaktır. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe gece ile gündüz arasındaki süre farkı artar. Unutmayınız. Peki bunun dışında güneyden kuzeye doğru gidildikçe çizgisel hız azalır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe çizgisel hız azalıyor ise yine Türkiye'nin güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe çizgisel hız azalacaktır. Dolayısıyla güneşin karşısından geçme süresi azalıyor ise alacakaranlık süreleri, grup ve tam vakitleri de kesinlikle ne olacaktır? Uzayacaktır. Ve aynı zamanda güneyden kuzeye doğru gidildikçe paralel dairelerin boyları kısalır. İki meridyen arasındaki mesafe daralacaktır. Özellikle ekvator üzerinde sadece iki meridyen arasındaki mesafe 111 kilometre iken ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bu mesafe gitgide ne yapıyor? Azalıyor. Özellikle arkadaşlarım şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Burada öğrenciler çok fazla karıştırıyorlar. Aynı boylam üzerinde yer alan merkezlerin yerel saatleri aynı olabilir.
Ama gündüz uzunlukları aynı değildir. Öğle vakitleri aynı olabilir ama Greenwich'e uzaklıkları aynı değildir. Çünkü kutuplara doğru gidildikçe karpuz dilimi gibi iki meridyen arasındaki mesafe gitgide ne oluyordu? Daralıyordu. Bu mesafe hatta Türkiye'de 85-86 kilometre civarındadır dedik. Bakın size bir not söyleyeyim şimdi. Herhangi bir soruda size güneyden kuzeye doğru gidildikçe bir değişimden bahsediliyor ise herhangi bir şey ister artsın ister azalsın, bu enlemin sonucudur. Yani matematiksel konumun sonucudur demeniz gerekiyor. ÖSYM de 2007 yılından bu yana sorduğu soruların %95'ini Türkiye'nin enleminin sonuçlarından sormuştur. Kıymetli dostlarım, Türkiye'nin 36-42 kuzey enlemleri arasında yer almasının sonuçlarından bahsettik ama Türkiye kuzey yarımkürede yer alması yetmiyormuş gibi yengeç dönencesinde neresinde bulunuyor? Kuzeyinde bulunuyor. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer almasıyla ilgili, dönencenin dışında yer almasıyla ilgili çok farklı sonuçlar ortaya çıkacaktır. Aman ha karıştırmayın bunu. Güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla alamayacaktır. Çünkü güneş ışınlarını dünyada sadece dönenceler arası yılda bir defa arkadaşlar, dönenceler yılda bir defa, dönenceler arası ise yılda iki defa dik açıyla alabiliyor. Ama dönenceler dışında herhangi bir yer güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla ne yapamayacaktır? Alamayacaktır. O halde Türkiye güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla alamaz. Güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla alamıyor ise gölge boyu da asla ne olmayacaktır? Sıfır olmayacaktır değil mi? Gölge boyu da Türkiye'de asla sıfır olmaz. 21 Haziran'da da sıfır olmaz. 21 Aralık'ta da olmaz. Hiçbir tarihte Türkiye'de güneş ışınlarını dik açıyla almadığımız için gölge boyları da sıfır olmayacaktır. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığı için bakın güneş ışınları yengeç dönencesine dik geldiğinde ülkemiz güneş ışınlarını güneyden alacak. Ekvatora dik geldiğinde yine güneyden alacak. Oğlak dönencesine dik geldiğinde yine güneyden alacak. O halde Türkiye güneş ışınlarını yıl boyunca güneyden alacaktır. O halde Türkiye'de gölge yönleri daima kuzey yönlerini gösterecektir diyebilir miyiz? Çünkü yıl boyunca güneş ışınlarını güney yönlerinden alıyor isek o zaman gölgemiz de daima kuzey yönlerine düşecektir. Dağların güney yamaçları daima güneşe bakı olacaktır. Çünkü güneş ışınlarını daima güneyden alıyoruz. Bakı neydi? Bakmaktan türüyor. Nereye bakmaktan? Güneşe bakmaktan. Bir dağın güneşe dönük olan yamacına biz bakı deriz. O halde Türkiye'deki dağların güney yamacı daima güneşe bakıdır.
O yüzden güneş ışınlarını daha büyük açıyla alır. O yüzden sıcaklık değerleri daha fazladır. O yüzden tarım ürünleri daha erken olgunlaşır ve kalıcı kar başlangıç sınırı daha yüksektedir diyebilirsiniz. Ve son olarak şunu sakın unutmayın. Ülkemize kuzeyden etkili olan rüzgarlar sıcaklığı düşürür iken güneyden etkili olan rüzgarlar ise sıcaklığı ne yapacaktır? Artıracaktır. Türkiye yengeç dönencesinin dışında yer aldığı için kuzeyden etkili olan rüzgarlar sıcaklığı daima düşürür. Güneyden etkili olan rüzgarlar ise sıcaklığı artıracaktır. Gelin hemen bunu ülkemizde etkili olan yerel rüzgarları sizlere daha önce derslerimizde de anlattığımız gibi kayıp sakal diye kodlamıştık. Kayıp sakal. Kayıp sakalın ne olduğunu birlikte şöyle bir kodlamamızı hatırlayalım. Kayıp sakal sözcüğü Türkiye'de etkili olan rüzgarların hem isimlerini hem yönlerini size ifade ediyor. Kayıp sakalın K'sı nedir arkadaşlarım? K'si karayel. Kayıp sakalın K'si kara yerdir. Y'si yıldız, P'si de Poyraz'dır. Poyraz. Bunlar soğuk karakterli rüzgarlardır. Ülkemizde kuzeyden etkili olduğu için soğuk karakterli rüzgarlar içerisinde yer almaktadır. Ve ülkemizde hava sıcaklığını ne yapacaktır? Düşürecektir. Soğutur diyorum. Soğutur. Peki güney sektörü rüzgarlar ise ülkemizde sıcaklığı ne yapacaktı? Artıracaktı. Gelin bunların isimlerine de bakalım hemen. Samyeli, diğer adıyla neydi? Keşişleme, kıble ve son olarak lodos. Bunlar ise ülkemizde hava sıcaklığını ne yapacaktı? Artıracaktı. Isıtır diyorum. Arkadaşım çok rahat bir şekilde yönlerini de öğrenebilirsin. Karayeli getirdin, kuzey batıya yerleştirdin. Kuzey batıya yerleştirdikten sonra kayıp sakalın K'sını ülkemize saat yönünde tam bir tur çeviriyoruz. Ve aşağıya doğru her kolun ucuna, her bir ok yönüne aşağı doğru bir tane rüzgarı yazıyoruz. Arkadaşım tam kuzeyden etkili olan ney? Yıldız. Kuzeybatıdan, kuzeydoğudan etkili olan ney? Poyraz. Güneydoğudan etkili olan ney? Samyeli. Tam güneyden etkili olan kıble ve güneybatıdan etkili olan ise lodos'tur. Peki ülkemize doğudan ve batıdan rüzgarlar hiç mi etkili olmuyor? Tabii ki etkili oluyor. Bu rüzgarlara doğudan etkili olana gün doğusu denilir.
Batıdan etkili olana ne deniliyordu? Gün batısı deniliyordu. Ve bunlar sıcaklığı ne yapmayacaktır? Etkilemeyecektir. Eğer doğu batı yönünde herhangi bir rüzgar söz konusuysa kesinlikle sıcaklığı ne yapmaz diyoruz? Etkilemez. Ne artırır ne azaltır, etkilemez. Çünkü bu rüzgarlar aynı enlem üzerinde hareket ediyor. Aynı enlem üzerinde hareket eden rüzgarların sıcaklığı artırıcı ya da azaltıcı bir etkisi söz konusu değildir. Rüzgarlarla ilgili ÖSYM ortalama her 2 yılda bir soru soruyor. Dikkat edelim. Özellikle en son sorduğu soru da yerel rüzgarlardan, günlük devirli rüzgarlardan meltemleri sormuştu. Türkiye bir orta kuşak ülkesidir. Evet, şöyle bir başlığımı toparlayayım. Arkadaşlarım bakınız, Türkiye 36-42 kuzey enlemleri arasında yer almasının sonuçlarını konuştuk. Türkiye'nin yengeç dönencesinin dışında yer almasının sonuçlarını apayrı bir şekilde konuştuk. Türkiye bir orta kuşak ülkesidir. Yumurtaya can veren Rabbim getirip de Türkiye'yi dönenceler arasına koymamış. Türkiye'yi kutup dairesiyle kutup noktası arasına da koymamış. Getirmiş nereye koymuş? Tam olarak orta kuşağa koymuş. Bu duruma bağlı olarak özellikle 4 tane sonuç ortaya çıkacaktır. Bunlardan birincisi A, B, C ve D sonuçları diye kodluyorum ben. Bakınız, özellikle Türkiye orta kuşakta yer aldığı için dünyada 30. ve 40. enlemler arasındaki kalan yere Akdeniz iklim kuşağı diyorduk. Akdeniz iklim kuşağında bulunması Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının arkadaşlar bir sonucudur. O halde Akdeniz ikliminde bulunması. Akdeniz ikliminde bulunduğu için terra rosa topraklar ve maki bitki örtüsü görülecektir arkadaşlar, maki. Bunlar da yine Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçları içerisinde bulunur. Yani Akdeniz ikliminin sonuçları da yine orta kuşakta yer almasının sonuçları içerisindedir. Peki B'si nedir? Sürekli rüzgarlardan batı rüzgarları etkisi altında bulunmaktadır. Özellikle Türkiye orta kuşakta yer aldığı için sürekli rüzgarlardan batı rüzgarları etkisi altındadır diyoruz ülkemize. Balkanlardan gelen hava kütlesi sıcaklık değerlerini kuzeybatıda etkisi altına alıp ve hava sıcaklıkları mevsim normallerinin altına düşecektir denilen rüzgar aslında bu Balkanlardan gelen hava kütlesi dedikleri sürekli etkili, sürekli etkili, yani batı rüzgarıdır. Bir diğer etki cephe yağışları, diğer bir ifadeyle frontal yağışlar görülecektir. Sıcak hava kütlesiyle soğuk hava kütlesinin karşılaşması sonucunda oluşuyordu bu rüzgarımız, affedersiniz yağışımız. Buna aynı zamanda Latince'de frontal, Türkçe'de depresyon rüzgarlar da denmektedir.
Peki bir diğer arkadaşlarım, özellikle 4 mevsim belirgin bir şekilde yaşanır. ÖSYM'nin en fazla kullandığı cümlelerden bir tanesidir. A, B, C diye D diye kodlamıştık. 4 mevsim belirgin bir şekilde görülmektedir. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için yazını yaz, kışını kış gibi yaşıyor. Düşünün, Türkiye ekvatoral kuşakta yer alsaydı sürekli sıcak ve sürekli yaz olurdu. Kutuplar çevresinde yer alsaydı sürekli soğuk ve sürekli kış yaşanırdı. Ama orta kuşakta yer aldığı için yazını yaz, kışını kış bir şekilde yaşamaktadır. Buzulların oluşturduğu kıyı tipleri de ülkemizde görülmez diyorum arkadaşlar. Bunu da not olarak ifade ediyorum. Çünkü Türkiye orta kuşağın güney enlemlerinde bulunuyor. Orta kuşağın güney enlemlerinde bulunduğu için fiyort ve skerr kıyı tiplerine ne olmaz? Rastlanmaz. Türkiye'de fiyort ve skerr kıyı tiplerini görmek istiyorsanız Türkiye'yi enlem olarak daha kuzeye 60. enlemlere doğru taşımak durumundayız. Evet, Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçlarını da bitirdik ve son olarak boylamın sonuçlarını da bitirelim ve bu konuya bir nokta koyalım. Türkiye Doğu Yarımküre'de 26-45 Doğu boylamlarında yer aldığı için Greenwich'e göre saati daima daha ileridir. Çünkü daha doğuda yer alıyor. Dünyamız batıdan doğuya doğru dönüşünü gerçekleştirdiği için doğunun yerel saati daima nedir? İleridir. Ve Türkiye'de Greenwich'e göre daha doğuda yer aldığı için yerel saati Greenwich'ten ileri ve ikinci, üçüncü saat dilimlerinde yer alır. Özellikle Türkiye 30 ve 45 enlemlerine, boylamlarını bulundurduğu için bünyesinde, bu boylam değerlerini bünyesinde geçtiği için özellikle ülkemiz ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alır diyoruz. Ve Türkiye'de tek ortak saat ayarı kullanılır ve biz ortak saat ayarı olarak da 45 doğu meridyenine, yani Iğdır'dan geçen meridyenimizin yerel saatini ortak saat ayarı olarak kullanmaktayız. Ülkemiz doğu batı yönünde geniş bir ülke olsaydı birden fazla ortak saat ayarı kullanabilirdik ama ülkemiz dar. Dar bir ülke olduğu için tek ortak saat ayarını kullanmak bizim için yeterli oluyor. En doğusu ile en batısı arasında 19 meridyen fark olup çarpı 4 dakika 76 dakikalık bir zaman farkı vardır diye de belirtelim. Evet, ülkemizin matematiksel konumunun sonuçlarını aslında böylelikle bitirmiş olduk ancak gelin burada ne yapalım? Sizin çok fazla karıştırdığınız bazı konular var. Bunları şöyle bir birlikte irdeleyelim.
Özellikle aynı enlem üzerinde yer alan merkezlerin neleri aynıdır? Özellikleri aynıdır. Aynı boylam üzerinde yer alan merkezlerin hangi özellikleri aynıdır? Veyahut da kuzeye doğru gidildikçe artanlar, azalanlar nelerdir? Bunları gelin birlikte konuşalım. Ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe artanları söyleyelim. Yer çekimi artış gösterir. Gölge boyları artış gösterir. Işın tutulmaları 21 Aralık'ta gece süresi, 21 Haziran'da gündüz süresi. Alacakaranlık süreleri yani gurup ve tam vakitlere ekvatora olan kuş uçuşu uzaklıklar ne yapacaktır? Artış gösterecektir. Ve bunun dışında güneyden kuzeye doğru gidildikçe enleme bağlı olarak azalan unsurları konuşalım. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı, geliş açısı azalır. Sıcaklık ortalamaları azalır. Buharlaşma azalır. Denizlerdeki tuzluk oranı azalır. Kalıcı kar başlangıç sınırı, orman yükselti sınırı, tarım yükselti sınırı, yerleşme yükselti sınırı, çizgisel hız, meridyen aralıkları 21 Aralık'ta gündüz süresi, 21 Haziran'da gece süresi azalış gösterecektir. Peki aynı enlem üzerinde yer alan merkezlerin kesinlikle ve kesinlikle şu özellikleri aynıdır. Sakın ola unutmayın, ÖSYM bunları soruyor. Güneş ışınlarını alma açıları kesinlikle aynıdır. Gece gündüz uzunlukları kesinlikle aynıdır. Yer çekimi ivmeleri aynıdır. Alacakaranlık süreleri aynıdır. Gölge boyları, deniz suyu tuzlukları ve ekvatora olan kuş uçuşu uzaklıkları aynıdır diyebilirsiniz. Aynı boylam üzerinde yer alan merkezlerin yerel saatleri. İstanbul ile Denizli mesela kesinlikle aynıdır. Saat dilimleri aynıdır. Ulusal saat ile yerel saat arasındaki farkları aynıdır. Öğle vakitleri kesinlikle aynıdır. Gün içerisinde gölge boyunun en kısa olduğu an aynıdır. Öğle vakitleri aynıysa bu da aynıdır zaten. Ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış saatleri aynıdır. Ama dikkat edin buna. Güneşin doğuş ve batış saatleri sadece ve sadece ekinoks tarihlerinde aynıdır. Bunun dışında hiçbir tarihte güneşin doğuşu ve batışı aynı olamaz. Son olarak bu konuyu geçmeden şu notu da belirteyim. Özellikle ülkemizde 2016 yılı itibariyle biz tek ortak saat ayarı kullanmaktayız. Özellikle bu tarihten itibaren tek ortak saat ayarı kullanıyoruz ve yıl içerisindeki saatimizi ileri ve geri almıyoruz artık. Daha öncesinde yaz saati Ve kış saati uygulaması gerçekleştiriyorduk ancak 2016'da bu uygulamadan vazgeçtik. Türkiye'nin özel konumunun sonuçları aslında çok geniş bir kavram olmasına rağmen kısaca size özetlemek istiyorum. Paralellerle yani enlemler ile, meridyenler ve boylamlar ile açıklayamadığınız her şey özel konuma girer. Özellikle Türkiye 3 kıtanın kesiştiği noktada bulunur. Bu durumun sonucunda ortaya neler çıkar? Türkiye'nin jeopolitik ve jeostratejik önemi artar. Türkiye 3 büyük kıtanın kesiştiği noktada yer aldığı için özellikle siyasi önemi ve askeri önemi oldukça fazladır. O yüzden de biz buna jeopolitik ve jeostratejik önem diye kısaca özetleyelim. Tarih boyunca ve günümüzde transit ticaret yolları üzerinde bulunduğu için transit ticaret ülkemizde ne olmuştur? Gelişmiştir. Ticaret yollarının kestiği noktada bulunuyor. Orta Doğu petrol rezervlerine yakındır, komşudur. O yüzden de transit ticaret ülkemizde bayağı bir gelişmiş zaten. Çevresindeki ülkeler arasında petrol ve doğalgaz boru hatlarının geçmesiyle birlikte enerji koridoru durumundadır. Çevre ülkelerde yaşanan sorunlar Türkiye doğrudan ya da dolaylı etkilemektedir. Buna kısacık değinelim. Eğer sınırın var ise doğrudan ilgilendiriyor. Ama sınırın yok ise yaşanan problem seni dolaylı ilgilendirmektedir. Duygusal düşünmeyelim bu konularda. Özellikle öğrencilerimiz soruları çözerken bazen duygusal düşünebiliyorlar. Şimdi Suriye'de yaşanan savaş ve olaylar, göçmen sorunu bizi doğrudan ilgilendiriyor. İran'da yaşanan problemler ya da Gürcistan'da, Yunanistan'da azınlık Türk sorunları, Balkanlardaki sorunlar bizi doğrudan ilgilendirir çünkü sınırımız var. Ama Bosna sorunu aslında duygusal olarak sanki doğrudan ilgilendirir gibi düşünüyorsunuz ama sınırınız olmadığı için doğrudan ilgilendirmiyor. Filistin problemi, Filistin katliamı, savaş demiyorum, dikkat edin. Bu durum bizi ne yapıyor? Duygusal olarak doğrudan ilgilendiriyor diyebiliriz ama ne yazık ki siyasi olarak doğrudan ilgilendiren bir durum değildir. Çünkü nedir? Sınırımız bulunmamaktadır. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için özellikle nemli iklimler ve iklim çeşitliliği fazladır. Nemli iklimler görülür, iklim çeşitliliği fazladır. O halde iklim çeşitliliği fazla ise bitki örtüsü çeşitliliği, tarım ürünü çeşitliliği fazladır. Ekonomik etkinliklerin çeşitliliği fazladır denizler sayesinde deniz turizmi, deniz ticareti ve tarım ürünü çeşitliliği fazladır. Denizlerini birbirine bağlayan İki tane önemli boğaza sahibiz denizlerimizi birbirine bağlayan İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı. Bu boğazlara sahip olmamız özellikle jeopolitik ve jeostratejik önemimize katkıda bulunmuştur. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin okyanusa bağlanmasını sağlamıştır. Ukrayna, Rusya, Moldova, Bulgaristan ve Gürcistan. Dikkat edin, bu sorulmuş bir sorudur. Azerbaycan sorulmuştu. Karadeniz'e Azerbaycan'ın sınırı bulunmamaktadır. Özellikle boğazların varlığı Türkiye'nin jeopolitik ve jeostratejik önemini artırmıştır diye tekrar bir vurgulayayım. Ve Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin Akdeniz'e açılmasında, transit geçiş sağlanmasında çok önemli bir koridordur. Türkiye genel hatlarıyla günümüze yakın jeolojik dönemde, yani 3. ve 4. jeolojik dönemde oluşmuştur. Gençse yerinde duramıyor, kıpır kıpır. Aktif fay hatları üzerinde yer almaktadır. Ve aktif fay hatları geniş yer tutar. O yüzden de sık sık depremler gerçekleşir. Sıcak su kaynakları oldukça fazladır. Jeotermal enerji potansiyeli çok fazladır. Ve Türkiye genç olduğu için volkanizmalarda, volkanik sahalarda geniş yer tutarken bu nedenle de maden çeşidi ve rezervi oldukça fazladır. Linyit, bor, tuz, uranyum, toryum, radyoaktif mineraller bakımından oldukça zengindir. Ortalama yükseltisi fazladır. Çünkü yeteri derecede aşınmamıştır. Dış kuvvetler yeteri derecede aşındırmamış, düzleştirmemiş ülkemize. O yüzden de hidroelektrik enerji potansiyelleri fazladır ve Orta Doğu'yu besleyen çok önemli iki tane stratejik akarsuya sahibiz. Bunlar Fırat ve Dicle akarsularıdır. Hatta Suriye ve Irak ile aramızda bazen bu akarsular yüzünden ne çıkıyor? Farklı problemler de çıkmıştı zamanında. Türkiye'de dağlar genelde doğu batı istikametinde uzanır. Genelde doğu batı istikametinde uzandığı için Karadeniz'de ve Akdeniz'de kıyı çizgisine paralel, Ege'de ise kıyı çizgisine dik uzanmaktadır. Tabii ki bu durumda kuzey ve güney kıyılarda denizcilik iç kesimlere sokulamayacaktır. Ama batıda sokulabiliyor. Ulaşım sistemleri doğu batı istikametinde gelişmiştir. Dikkat edin, ben bunları özel konumda anlatıyorum ama ÖSYM ulaşımda soruyor. ÖSYM iklimde soruyor. Dikkat edeceksiniz. Ulaşım sistemleri genelde doğu batı istikametinde gelişmiştir ve maliyet azdır. Ülkemizde kuzey güney istikametinde ulaşım sistemleri genelde zor, yol yapım maliyeti fazla ve genelde karayollarımız ve demir yollarımız ulaşım sistemleri doğu batı yönünde gelişmiştir diye ifade etmeniz gerekiyor.
Kuzey-güney yönlü ulaşım zor, maliyet fazladır dedik ancak istisnai yerler var mı? Evet, özellikle Orta Karadeniz'de akarsu vadileri, Kızılırmak ve Yeşilırmak, Canik Dağları'nı çok derin vadiler halinde parçaladığı için, buradan iç kesimlere ulaşım çok daha kolay bir şekilde akarsu vadilerinden sağlanabiliyor. Ve dolayısıyla Orta Karadeniz'de ulaşım nispeten daha kolaydır. Türkiye'de hem tarihte hem de günümüzde ulaşım sistemleri özellikle dış kuvvetlerin en önemli aşındırıcı etkisine sahip olan akarsulara paralellik göstermektedir. Buna çok dikkat edelim lütfen. Evet, Türkiye'nin özel konumunun sonuçlarını da bitirmiş olduk. Dikkat ediniz, bu tekrarımdan bir tane soru var ve anlattığım her maddeden bir tane soru gelmiştir. Dikkat etmenizi rica ediyorum. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyorum. Bir sonraki tekrarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.